Avanos'ta 1967 yılındaki bir düğünden paylaşılan fotoğraf sosyal medyada büyük beğeni topladı. Nevşehir'in en güzel ilçelerinden olan Avanos ilçesinden eski yıllara ait olan fotoğraf büyük beğeni topluyor. Avanos Belediyesi sosyal medya hesabından bir TBT ile geçmişe yolculuk edelim 1967 notuyla bir fotoğraf paylaştı. Tarihi Taşköprü üzerinde çekilen ve 1967 yılındaki bir düğünden olduğu bilgisi verilen fotoğrafta davul ve zurnacıların yanı sıra çok sayıda vatandaş yer aldığı görüldü. Avanos Belediyesi tarafından sosyal medyada paylaşılan bu fotoğraf çok sayıda beğeni aldı.